Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Esrarengiz Kasabada oynayan Soos'u çizeceğiz. Evet, alkışlar, alkışlar, alkışlar. Evet, çok heyecanlıyım. Hemen başlayalım o zaman. İlk önce arkadaşlar Soos'un kafasını çizeceğim. Ee, Soos'un kafası tabiri caizse yani patatese <laughs> benziyor birazcık. Evet. Şöyle çiziyorum. Hafif. Şunu da birazcık yamukluk mu? Bu da onun tombiş boynu. Şöyle şapkası var. Bakıyorum, evet, gayet güzel olmuş. Gözleri. Hmm. Şaşı yaptım ya. Bir saniye arkadaşlar, hemen silelim. Evet, gözlerini orantılamıyorum. Muhteşem. Neden olmuyorsun? Neyse, sonra döneriz oraya. Gözlerini oranlayamıyorum arkadaşlar. Tavşan dişleri. Çünkü o bir tavşancık. Şöyle tombiş vücudunu da yaparsam. Hop. Evet. Oh, çok güzel oldu arkadaşlar. Şortunu yapıyorum. Evet. Bir çok uzun oldu. Evet, oldu resmen. Şimdi şortunun kolunu yapalım. Diğerini şöyle yapalım. Diğer eli de arkada olsun. Elini arkasına atmış. Kolu da buradan el arkasından. Şimdi de soru işaretini yapıyoruz. Gördüğüm kadarıyla şöyle bir desenler var. Çok fazla benzetemiyorum ama oldu gibi. Şimdi tekrar gözlerine geldim. Evet, oldu. Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Şimdi sırada bu silinecek yerleri silmek ve boyamak kaldı. Ben arkadaşlar hemen silinecek yerleri silip geliyorum.
Evet arkadaşlar, kusurlarını örtüp geldim. Yani olabildiğince düzeltmeye çalıştım. Şimdi ise boyamaya başlayacağım. Arkadaşlar, Soos'un tişörtü kadar koyu bir yeşilim veya ona yakın bir rengim yoktu. Ben de hemen elime geçen ilk yeşili alıp geldim. Boyayacağım Soos'un tişörtünü. Birazcık kalın bu kalem, yani ben not almakta kullanıyorum. Soos'a da nasip oldu açıkçası. Güzelce boyayalım. Şöyle her yerini boyayıp geleyim ben arkadaşlar tişörtünü. Evet arkadaşlar, Soos'un tişörtünü boyadım. Şimdi de Soos'un pantolonunu boyayacağım. Zaten çok kısa bir pantolon. Kahverengi yapıyorum. Ama onun pantolonu arkadaşlar daha böyle açık bir renk. Ben böyle bir renk tercih ettim. Çünkü hani animasyon karakterlerinde arkadaşlar aynısını tutturmak çok zor. Ben yine de şöyle boyayayım. Fazla uzatmayayım arkadaşlar. Boyayıp geleyim. Evet arkadaşlar, Soos'un pantolonunu da boyadım. Sanki ağaç gibi oldu ama yine de tatlı duruyor. Şimdi Soos'un soru işaretini boyuyorum. Böyle değişik sarımsı bir yeşilimsi kalem buldum arkadaşlar. Bununla boyamak istedim açıkçası. Boyuyoruz. Hemen bunu da boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Soos'un soru işaretini de boyadım. Şimdi sırada Soos'un ten rengi var. Soos birazcık e, değil, esmer gerçekten. Bayağı esmer arkadaşlar Soos. Gitmiş denizde yüzmüş, sonra bir güzel yanmış arkadaşlar. Böyle bayağı tatlış, tombiş bir arkadaş. Bunu boyaması da çizmesi de çok eğlenceli. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ben boyarken, çizerken çok eğleniyorum. Boş zamanlarımda yapmaya çalışıyorum ve yaptıkça diyorum ki neden kanalıma atmayayım deyip atmaya başladım açıkçası. Çok eğlenceli. Suratını da boyayıp geleyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Soos'u çizdim. Açıkçası çok güzel ve eğlenceliydi. Ve sizinle çizmek daha bir güzeldi arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenip bana destek çıkmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.